Oyun Part kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Volkan. Sağ altta bulunan butondan kanalımıza abone olabilir. Sol alttaki butondan eski videomuza, daha önceki videolarımıza geri dönebilirsiniz arkadaşlar. Bugün serverda problem var diye tahmin ediyorum. Hiçbir chest açılmıyor arkadaşlar. Çantalar açtım. Tamam mı? Öncekiler niye açılmıyor da? Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Bilemeyeceğiz. Arkadaşlar kolay serverda oynuyoruz. Çoğu şey emek değil. Bilginiz olsun öncelikle. Yoksa normal bir yerde bolt action'la gezmek biraz kasardı bizi. Allah. Evet, bir yandan ateş geliyor. Oo. Patladık be. Vallahi dağıttı adam ağzımızı yüzümüzü lan. M4'le bu kadar yaklaşmayacaktık o adama ya. Gerçi o adamın orada olduğunu bilseydik yaklaşmazdık. O da ayrı bir konu. Kit Starter yazınca belli başlı materyaller veriyor arkadaşlar. İlk baş için bir P250 ile başlıyorsun. Birkaç mermi veriyor. Ya VS'lik için gayet uygun bir server. Eğer isteyen olursa server'ın IP'sini de paylaşabilirim. Yalnız oyun orijinal. Bilginiz olsun. Evet, yerine birkaç tane yerleştirdik.
Oğlum sen ne ölmez adamsın. Bir artık be. Hayda. Yanımda bir arkadaş daha belirdi. Evet, gel bakalım sen. Hadi be. Hadi be. Evet, MP5 ile öldürmüş çakal. Chris 007. Silahsızlık böyle bir şey. Ama adam öldürmem gerekiyordu ya. Çok vurdum be. Arkadaşlar yakın zamanda Oyun Tek kanalından Okan'la ev soyma videoları çekeceğiz. Oyuna adapte olmaya çalışıyoruz. Server'a alışmaya çalışıyoruz. Chest'ler çok dolu. Gördüğünüz üzere ve sesleri duyduğunuz üzere chest'ler gerçekten oyuna ayrı bir şey katıyor. Soyduğunuz zaman çok iyi şeyler yakalayabiliyorsunuz. Oba, oba. Arkadaşım niye vuruyorsun? Bir yerden indirdiler yine. Bakalım nereden sıkıyorlar? Oo. Bu nedir ya? Videoya başlarken av diye başlayacaktım ben de. İyi ki şey yapmamışım ya, söylememişim. Bildiğin avlandık ya. Burada bir enayi uyuyor.
Standart Rust oyunu bu arkadaşlar. Ekibin yoksa hiçbir şeysin. Adamlar böyle iki kişi gelir. Biri sağdan biri soldan. Beynine beynine vurur. Evet, bakalım hayvanlardan ne gelecek. Tırt. Umarım bir M4 çıkartırız. Böyle bir hayvan. Oo. Silah çıkartamadık ya. Siz gelin bakalım. İşte bu. MP5 her zaman P250'den iyidir. Bir tane bir yere kill alamadım ben. Evet, sesler yine geliyor.
Nereden geldi o sesler be? Evet, ileride biri var. Mı? Yok. Değilmiş. Almışlar. Demek ki buradan gelmemiş. Arkadaşlar kanalımıza destek vermek amaçlı videolarımıza yorum atabilir. Videolarımızı beğenebilir. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımızı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. İzlenme sayıları arttıkça daha çok video gelecektir. Evet. Gel bakalım. Bunun sahibi büyük ihtimalle buralarda bir yerdedir. Gelse de onu da öldürsek. Tabii öldürebilirsek. Sanırım bu arkadaşı bulamayacağız biz. Veya bulabiliriz de. Hadi bakalım.
İçeride chest gözükmüyor be. Boşa da girmek istemiyorum. Bakayım. Varmış. Foundation atabileceğimiz bir yer var mı? Hadi be. Vay arkadaş. Uğraştıracak bizi ya. Mermiler kırıyor mu acaba?
Evet, bu kadar. Arkadaşlar da bir şey yokmuş be. Alalım şunları da. İşime yaramayacak arkadaşlar bu taşlar. Ama maksat arkadaş evinin soyulduğunu hissetsin istiyorum. Sen de gel. Siz benim işime yaramazsınız. Burada bir şey var mı? Siz de gelin. Gelin gelin. Bunları toplarken bayağı emek vermiş olmalı çünkü server kolay olsa da bunlar zor. Gel sen de. Siz de gelin. Sen de gel. Sen de gel. Tamam, yeterli bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videonun ortasında dediğim gibi videoların devamı için lütfen bize destek olun. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.